Hocam ne olur sesim yorulunca rahatlamamı sağlayacak bana bir yöntem göster. Evet, bunun bir yöntemi var ve bazen aradığınızdan çok daha yakında. İhtiyacınız olan tek şey bir pipet. Biz pipeti ses terapisinde hastaların ses tellerindeki problemleri gidermek için bir terapi, bir egzersiz programı çerçevesinde kullanıyoruz. Ama burada aslında son yapılan bir çalışma gösterdi ki pipetle yapacağımız yarı tıkayıcı kapalı egzersizler dediğimiz soft egzersizleriyle aslında biz anlık olarak da sesin iyileşmesini sağlıyoruz. Yapmanız gereken şey pipeti ağzınıza alıp demek. Bunu tek bir seste yapabileceğiniz gibi aynı zamanda bir şarkı söyleyebilirsiniz. Mesela bir iki Doğu'nun şarkısı gibi. Gibi. Pipetin boyu veya genişliği evet fark yaratıyor ama hangi pipeti bulursanız elinizin altında hangisi varsa, ben klasik olarak bu pipetleri kullanıyorum veya öneriyorum genelde hastalarıma, kullanmanız yeterli. Bunu 1 ila 3 dakika kadar yaptığınız zaman ses tellerinizde bu hareketin etkisi hafif bir masaj etkisi oluyor ve ses tellerinizin biraz rahatlamasını sağlıyor. Yorgunluğu geçirdiği yapılan çalışmalarla gösterildi. Çalışmayı da aşağıya bırakacağım. Sesiniz kısıldığı zaman yapabileceğiniz daha detaylı bir egzersiz de bırakacağım. Umarım faydası olur ama bunlara rağmen sesinizdeki o yorgunluk geçmiyorsa ve kısıklık kalıyorsa mutlaka bir kulak burun boğaz hekimi ses telinize ne olduğuna baksın. Sonuçta unutmayın, bu bir yara bandı, esas tedavi değil. Unutmayın, sesiniz sizsiniz, ona sahip çıkın.